24 saatte tutan aşık etme duası, dünyanın hemen hemen her yerinde en karışık olan konulardan biri de aşk konusu olarak karşımıza çıkmaktadır. Aşk, insanlığın doğuşundan bu yana hayatımızın bir gerçeğidir ve aşık olmayan kimse yoktur. Aşk kimi zaman karşılıklı bir şekilde yaşanırken, kimi zaman ise tam aksine karşılıksız bir şekilde kalmaktadır. Bundan dolayı ise karşılık görmediği aşkına karşılık görmeyi isteyen kişiler 24 saatte tutan aşık etme duasına yönelmektedirler. Bu sayede yapmış veya yaptırmış oldukları aşık etme duası ile aşklarına karşılık bulma şansını elde etmektedirler. Aşk ettiği kişinin kalbinde, aklında sürekli olarak kendisi olur. Tabi bu gibi dua işlemlerini uzman bir medyum hocadan destek alarak yapılması daha faydalı olacaktır. Aşık etme duası tutar mı? Birçok insan 24 saatte tutan aşık etme duası için medyumlardan destek almaktadırlar. Medyuma gidildiğinde yaşamış olduğunuz olumsuzlukları net bir şekilde medyum hocaya aktarmanız yapacağı işlemleri çok daha iyi bir hale gelmesini sağlayacaktır. Bu yüzden aşık olmasını istediğiniz kişi hakkında çok daha detaylı bir şekilde bilgilere sahip olmanız da gerekmektedir. Sahip olduğunuz bilgilerin aktarılması sonucunda işlemleriniz başlar. Bu gibi işlemlere başlamadan önce kesinlikle çalışacağınız medyum güven veren ve işinin ehli olan birinin olması da son derece önem teşkil etmektedir. Güvenmediğiniz ve güven vermeyen kişilere bu gibi işlemleri yaptırmak son derece kötü sonuçları beraberinde getirebilir. Aşık etme duası kendini uzmanlaştırmış olan bir medyum hoca ile yapıldığında çok daha etkileri net bir şekilde görünmektedir. Bu medyum hocalar bildiğiniz ve görmüş olduğunuz cami hocaları gibi değildir. Mistik güçlere sahip olan, ilim ve irfan sahibi olan ve metafizikten anlayan, aynı zamanda ruhani varlıklarla iletişime geçen kişilerdir. Bundan dolayı yapmış olduğu işlemler ve izledikleri yol oldukça farklı yöntemler olarak bilinmektedir. Bu nedenle 24 saatte tutan aşık etme duası için bir medyum hoca bulmak çok önemlidir. Medyum hocayı bulduktan sonra işlemler hızlı bir şekilde yapılarak etkileri ise 24 saat içerisinde görmenizi sağlayacaktır. Uzman bir medyumdan destek almak istiyorsanız ve iletişime geçmek istiyorsanız ekranda bulunan telefon numarasından bizlere ulaşabilirsiniz.